Şimdi sorudaki gibi önce o zaman o bilgiyi bir unutmadan yapalım. Dikdörtgenin ağırlık merkezi ile bu kırmızı noktaları birleştirdim doğrusal. E, direkt ağırlık merkezi ile hizalı, o zaman doğal olarak tabii ki şurayla doğrusal birleşir. Aslında bak böyle bir dik üçgen yakaladık, gördün mü? Bu sayede. Şimdi çevreleri de kırk birim, sonrasında arada kalan kısım üç birim. Şöyle dikdörtgenin uzun kenarının yarısına x diyelim. Çünkü ağırlık merkezi ya, tabii ki kenara indirilen dik aslında köşe kenarın orta noktasından indirildiği için bak x x oluyor. Kenarın orta noktasının hizasından indirdiğimiz için. Buraya da x diyelim. Şimdi uzun kenarına iki x deyince kenarlar toplamı kırkın yarısından yirmi olur. Kısa kenara yirmi eksi iki x kalır. Bunun da yarısı ne yapar? on eksi x. Neden yarısı dedim? Çünkü köşegenlerin kesim noktasından tabii ki kenara inen dik kenarı ikiye böler dikdörtgen ve karede. Bu sayede o zaman x on eksi x, x artı üç x. Hemen şunu diyebilirsin klasik. İstersen tanjant alfa yap, hiç benzerlik bile deme. on eksi x eksi x bölü x bölü x artı üç. Zaten burada benzerlik tabii ki çok güzel bir şey ama burada bazen denk geldiğinde uzun uzun yazmak yerine kısaca bu yorumu yapıyoruz. X kare eşittir on x eksi üç x'ten artı yedi x oldu. Sonra e, eksi x kare ve artı otuz. Atalım hepsini sol tarafı. X kare iki x kare eksi yedi x eksi otuz eşittir sıfır. Şuraya iki x x diyeyim. Sonrasında otuzu nasıl ayıralım? Şöyle eksi altı ve beş diye. Bak şu an oldu değil mi? Hakikaten iki x eksi on iki x artı beş x daha eksi yedi x oldu. X eksi altı sıfır eşittir. Çünkü iki x artı beş negatif olacağı için eşit olamaz sıfıra. X buradan altı çıktı. X'in de altı çıkması sayesinde uzun kenar on iki. Buradan da zaten çevre kırktı. Kısa kenara da sekiz kaldı. on iki çarpı sekizden levhalardan birinin alanı doksan altıdır. Şekil birde alanı altı yüz kırk birim kare olan dikdörtgen biçimindeki tablonun iki köşesi renkleri dışındaki özdeş çubukların uçlarına bağlanmıştır. Çubukların uçları arasındaki mesafe sekiz birim olacak şekilde zemine paralel askıya takıldığında tablonun iki kenarı zemine paralel olmuştur. Şekil ikide kırmızı ve siyah çubuğun uçları eşit miktar zıt yönde ötelendiğinde uçları arasındaki mesafe iki birim olmuş ve tablonun zemine beş birim daha yaklaştığını söylüyoruz. Çubukların uzunlukları toplamı tablonun uzun kenarından on sekiz birim fazla olduğuna göre tablonun çevresi kaç birimdir? Şimdi aslında çubukların boylarının aynı olması benim için önemli. Niye biliyor musun?
Şimdi orada bir kelebek görüntüsü var, kelebek benzerliği, ama şuna dikkat et. Şöyle birleştirsem. Aslında aynı zamanda ne? İkizkenar yamuğun köşegenleri. Çünkü paralel iki doğru arasında uzak paralel iki doğru varsa bunları birleştirdiğimiz zaman dörtgen olacak şekilde ne olacak? İkizkenar yamuk. İkizkenar yamuğun köşegenleri eşit. Bu yüzden ikizkenar yamuk dedim. Haliyle ikizkenar yamukta uzunluk yorumlarında verirse böyle bir uzunluk, en azından sağ ve sol tabana dikindirdiğim zaman sağdan ve soldan şurası sekiz, burası x, burası x dersek uzunluk ne geliyor uzun kenar? iki x artı sekiz. Aynı yorumu burada yap bak. Buradan da diki indir. iki x artı sekizden iki çıkar, iki x artı altı. O zaman bak bu üst parçalar x artı üç, x artı üç ve iki oldu. Ve şuna da dikkat. Diyelim yüksekliğimiz e, burada y ise, hatta şuraya yazayım. Yüksekliğimiz burada y ise sağ tarafta ne? Y artı beş. Ne işimize yarar hocam bu? E, şöyle dikkat etmeni istiyorum. Şu kırmızıyı hatta boyayarak göstereyim. Şu boyadığım üçgende kırmızı hipotenüsün uzunluğuyla bu boyadığım üçgende kırmızı hipotenüs uzunluğu aynı değil mi? İpler özdeş olduğu için. O zaman bak şimdi. X yazalım şuraya. Soldaki üçgende bir dik kenar x artı sekiz, diğer dik kenar y kare. Bu kırmızının uzunluğu manasında k diyelim. Neye eşit? K kare. Aynı şekilde sağ tarafa bakarsan x artı üçün karesi artı y artı beşin karesi neye eşit? Yine aynı k kareye eşit. Bundan sonra yapacağımız iş nedir? K zaten aynı zamanda neydi? Onu da hatırlayalım. üç bilinmeyen var diye görünüyor ama korkma, soruda ne demiştik? Ee, kırmızı ve siyah çubukların toplamı uzun kenardan on sekiz birim fazla. Uzun kenara ne dedik? iki x artı sekiz. Topla buna on sekizi ekle. on sekiz fazlaydı. iki x artı yirmi altı. O zaman buradaki kırmızı çubuğumuz bunun yarısı, yani x artı on üç olacak. Haliyle soruda e, gördüğün gibi tek bir iki tane bilinmeyen oldu. Taraf tarafa toplayarak çıkararak burada iki denklemden de iki bilinmeyen sayesinde çözüme ulaşırsın. Ama ben bu noktadan sonra ne yaparım biliyor musun? Şu x artı on üçün kareleri ortak ya. Burada x ve y'ye bağlı olduğu için sayı düşünürüm. Ee, özel üçgen düşünürüm. Olmazsa yaparım. Neden biliyor musun? Hipotenüsü aynı olan özel üçgenimiz var aslında. İki durumda da değişmiyor bak. Kenarların uzunlukları değişiyor, hipotenüs değişmiyor. Bu ne zaman var biliyor musun? yedi, yirmi dört, yirmi beş, on beş, yirmi, yirmi beş. Bak bunu akıl edemeyebilirsin başlangıçta, sorun değil. Şu ikinci derece denklem çöz, denklemi çözebilirim. İki bilinmeyen olduğu için. Ama ben şimdi ona bir zorlayayım. Olmazsa buraya gelirim. İşte bu arada sayılarla aran iyi oldukça kendini geliştirici atmasyon değil bak bu. Sallama bir şekilde ben hemen öyle olsun falan demedim. Hemen orada şunu düşündüm. Hakikaten hipotenüsleri aynı olan bir sürü özel üçgenimiz var. Ama tam sayılı olan düşündüğüm zaman bu geldi aklıma. Deneyeceğim, olmazsa denklem çözeceğim. yedi, yirmi dört, yirmi beş için bakalım şimdi. Ee, Ha şu da olabilir bu arada tabii ki. on beş yirmi yirmi beş üçgenidir. Öbürü de yirmi on beş e, yirmi beş olur. Fark etmez. Hani kenarlar kendi içinde değişebilir diklikleri. O da ihtimal dahilinde. Şimdi bir kontrol edelim bakalım. Burada e, hani on beş yirmi yirmi beş dediğim gibi. Tabii dokuz on iki on beş de olur. Ya da hipotenüsler aynı olacak şekilde yedi yirmi dört yirmi beş falan da olabilir. Kontrol edelim. Y'ye bir on beş verdiğim zaman on beş, X'e o zaman ne olması lazım? on iki vermem lazım. Hani on beş yirmi yirmi beşi zorluyorum şimdi. X'e on iki verdim. Y'ye on beş verdim. Burada bir on beş yirmi yirmi beş elde ettik. Altta bakalım ne oluyor? X'e on iki verdiğim zaman Y'ye de yine on beş verdiğimde bu sefer evet burası on beşin karesi. Burası yirminin karesi. Yine yirmi beşin karesi oluyor. Bak bir tarafta verdiğim zaman diğer tarafta da tutmasaydı yanlış varsayımdı. Ama birinde verdiğim diğerinde de tuttuğu için tamam. İşlemlerle, dört işlemle uğraşmadan, taraf tarafa çıkarmaya, çar, çıkarma yapmadan X on iki Y on beş hakikaten oluyormuş ikisinde. Demin söyledim o yedi yirmi dört yirmi beş olmuyormuş da on beş yirmi yirmi beş üçgeninin kenarları değişiyormuş. O zaman artık ne istiyordu bizden? Tablonun çevresini istiyordu. Hemen bir kenarını bulalım. X'e ne dedik? on iki. Ee, bir kenarı buradan ne olacak? on iki, sekiz daha yirmi. Ee, on iki daha eklersek otuz iki. altı yüz kırkı otuz ikiye bölersek, çünkü şurayı bak otuz iki bulduk. altı yüz kırkı otuz ikiye böldüğümüz zaman tabii ki yirmi oldu kısa kenarda. Bunların çevresi de yirmi artı otuz iki elli iki. iki ile çarparsak yüz dört gelmiş oldu sorumuzun doğru cevabı A şıkkı. Kırmızı büyük dikdörtgenin içine ara kesit bölgeleri A dörtgeni olan iki özdeş dikdörtgen şekildeki gibi yerleştirilmiştir. kırk ve on bulundukları bölgelerin birim kare cinsinden alanı ve C eşittir A artı B artı C olduğuna göre özdeş dikdörtgenlerden birinin çevresi kaç birimdir? Şimdi özdeş dikdörtgenler o zaman alanlar toplamı aynı, yani bu A artı kırk ise bak hemen şuna dikkat ederim ben. Diğeri de A artı kırktır. O yüzden buraya otuz kalır. Dikdörtgenin kısa kenarına eşit dikdör, bu A'nın bir kenarı dikdörtgenin kısa kenarına eşit A, o zaman bir kare çıktı. Nasıl peki burada o zaman otuz ve kırk oranı oluşur? İşte birer kenarları ortak olduğu için örnek bu üç x ise tabii ki diğeri dört x olacak ki alanlar oranı kırk bölü otuzdan dört bölü üç olsun. Aynı mantıkla yine şu küçük üçgenin de dikkat edersen on olduğuna göre alanı ve bir kenarı da yine bunlarla ortak olduğu için bu da bunların dörtte bir ve üçte bir olduğundan işte bak burası x geldi. Devam edelim o zaman. Ee, bir tane alan x ise diğer kenara hemen on bölü x yazdım. Burası da o zaman on bölü x oldu. Şimdi dikkat, üç dört beş üçgeni alfa, beta, bak alfa, beta, beta, alfa. Haliyle on bölü x'te de hemen şunu yazabilirim. üç dört beş üçgeni ya, hangisi daha uzun kenar? Alfanın karşısı. Buraya altı, buraya sekiz bölü x yazarsın. O zaman bak burası altı bölü x olur. üç dört beş üçgeninin ne oluyor aslında orada? iki bölü x katı oluyor. E, tabii ki burada da Hipotenüslerimiz aynı on bölü x olduğu için burada da beta'nın karşısı altı bölü x olur. Bu sayede a artı b altı sekiz daha on dört bölü x artı üç eşit oldu. Nereye? C'ye. C ne? üç dört beş üçgeninden bak beş x. O zaman burada x'e iki versek oluyor değil mi? X'e iki ver bak. yedi artı üç on. iki kere beş on. Tamam. X'i iki bulduk. Şimdi bu dikdörtgenlerden birinin çevresi üç. Ee, X'i bulduk nasıl olsa artık. Şuraya iki diyelim. on bölü x'ten buraya beş diyelim. O zaman burası da beş olacak. Burası altı olacak. altı beş daha on bir. iki daha on üç geldi bir kenar. on bölü x'ten de x iki olduğu için burası da beş oldu. on üç artı beş on sekiz. Çevremiz otuz altı. Aşağıda tepe noktası A olan ikizkenar üçgen ve uzun kenarı kısa kenarının iki katı olan bir dikdörtgenin iki farklı görüntüsü verilmiştir. Her iki durumda da dikdörtgenin bir köşesi üçgenin bir kenarı üzerindeki kırmızı nokta üzerindedir. İkizkenar üçgenin yüksekliği üzerindeki siyah nokta ile kırmızı nokta arasındaki uzaklık üç birim olduğuna göre dikdörtgenin çevresi kaç birimdir? Evet, şimdi soruya baktığımız zaman dikdörtgenin bir kenarı diğerinin iki katı. Evet, orası tamam. İkizkenar üçgen olduğu için ne olur ne olmaz açıortay e, ve kenar ortaydır aynı zamanda. Onları unutmayalım. Şöyle gösterelim. Sonuçta bana ikizkenar üçgenin tepe noktasını A demişti. O zaman yükseklik, açıortay, kenarortay aynı doğru oldu. Şimdi ne yapacağız bundan sonra? O kırmızı noktalar şöyle önemli olacak. Bak o boşuna değil. Normalde örnek veriyorum. Buraya x dersek şöyle göstereyim. Burası x ise burası iki x. Doğru mu? Yani kırmızı köşenin üçgenin eşit kenarlarından birinin köşesine, daha doğrusu tabanının bir köşesine uzaklığı iki x. İşte burası da o yüzden aynı köşe iki x olması için bak ne oldu? Aşağıya x kaldı. Ve bu benim şöyle işime yarayacak. Dikdörtgenin uzun kenarı da iki x değil miydi? Bu sayede şunu görüyorum. doksan dereceler fazla olduğunda alfa beta doksanı düşün diyorum ya. Bak alfa şöyle beta diyelim. O zaman doksan alfa beta, buraya da alfa kaldı. Tanjant alfa ne? Karşı bölü komşudan bir bölü iki. Bu sayede şuradaki ufak üçgende de tanjant alfa bir bölü iki, yani hemen onu da buraya iliştirelim. altı olmuş oldu tanjant alfa bir bölü iki olduğu için. Sonra bu açıortay sayesinde şunu da görüyorum. altı üçün iki katı iki M M. Kenarlar oranı parçalar oranı da açıortaydan. Hatta burada Pisagor'da yapma şansım var. altı üç M ve iki M'den. Hemen özel üçgende de M'ye beş ver. Bak altı sekiz ondan böyle oldu mu? Bu benim ne işime yarayacak hocam? Artık şunu yapabiliriz x'leri bulmak için. Buraya teta diyeyim şimdi. Yöndeşten paralelden bu da teta değil mi? Tanjant teta altı bölü sekizden üç bölü dört değil mi? Evet. O zaman bak burada da aynı şey. altı artı x'in de iki x'e oranı üç bölü dört. Şunları sadeleştirdim.
Bu sayede on iki artı iki x eşittir üç x oldu. Yani x neymiş? on ikiymiş. Bitti. Bundan sonra dikdörtgenin kısa kenarı on iki oldu. Uzun kenarı yirmi dört oldu. Çevre de otuz altı çarpı ikiden yetmiş iki, C şıkkı. Şurayı hemen hani sorunun çözümünü etkilemiyor da orada gösterim olarak şey gelebilir. Şurayı lütfen D A diye düzeltin. Zaten göstermişim ama orada hani yanlış bir şey. Sanki B A üssü diye bir şey yok. E, fark ederseniz zaten ama ben yine de baştan söyleyeyim. Olur da takılan varsa diye sıkıntı olmasın. Soru sırf o yüzden hani şey oluyor ya, soru hatalı ama bir tek orası şey, durduk yere bunu üşenme olmasın. Soruyla uğraş lütfen. Yukarıdaki şekilde bir şekil birde dengede duran A B C D dikdörtgeni biçimindeki tablo E D ipinin kopmasından sonra E F A üssü K L C N üssü noktalarının doğrusal olduğu F A üssü K L C hepsi doğrusal biçimde şekil ikideki gibi dengede kalmıştır. K dikdörtgenin ilk halinin L son halinin ağırlık merkezidir. F A üssü dört, D A yirmi dört birim ve K L sekiz birim olduğuna göre dikdörtgenin çevresi. Evet, ağırlık merkezi arkadaşlar. Yine bak vazgeçmediğimiz düşünce. Ağırlık merkezi ne yapıyor? Kenarı iki eşit parçaya bölüyor. Ağırlık merkezi ne yapıyor? Burada da göstereyim hani bir gör. Köşegeni iki eşit parçaya bölüyor. Bunu niye vurguladım? Bak burada K noktasına kadar şöyle bir x dersen aslında şu uzunluğun dikdörtgenin yarısı değil mi? Kenarının yarısı değil mi? İndir buradan bak dört artı x, o zaman dört artı x. Demek ki dikdörtgenin bir kenarı sekiz artı iki x'miş. Sonra devam et. Şimdi dikdörtgen artık buraya geldi. Şekil değişti. Yine aynı harf üzerinden gideyim. Yeşil yapayım şimdi. X. Şimdi köşegen. Köşegenin tam orta noktası değil mi? L. O zaman diğer yarısı da ne olur? X artı sekiz olur. Şimdi sana dikdörtgeni çiziyorum bak. Bir kenarın yirmi dört. Köşegenin iki x artı on altı oldu. X sekiz orta nokta olduğu için x artı sekiz. Diğer kenarında ne geldi? sekiz artı iki x. İşte sana Pisagor. yirmi dört özel üçgen yedi, yirmi dört ve yirmi beş var. Tutmaz. on sekiz, yirmi dört, otuz var. X'e kaç vereceğiz o zaman? on sekiz olması için. Ee, on sekiz, yirmi dört, otuz diyor. Evet on sekiz, yirmi dört var. otuz ama beş ver. Aa olmadı bak. O da olmadı. Bir de yirmi dört, otuz iki, kırk var. X'e o zaman ne verelim? Ee, sekiz verelim. sekiz verince ne oldu? Burası sekiz, kırk iki, on altı, sekiz daha yirmi dört pardon. O zaman kaç vermem lazım? Ee, burayı otuz ikiye eşitlemek için on iki vermem gerekiyor. Tamam, on da deniyorum. on iki verdim, otuz iki. Yani özellikle Pisagor'a bulaşmamak için deniyorum bunları. Burada da on iki verince yirmi dört, on altı daha kırk. Tamam. Gördüğün gibi e, Pisagor'a çok girmeden hemen özel üçgenleri hızlıca deneyerek bu şekilde yirmi dört, otuz iki, kırkı elde ettik arkadaşlar. Bir kenarımız yirmi dört, diğer kenarımız otuz iki. O zaman buradan elli altı, yüz on iki oldu.
Dörtgenin çevresi ve tabii ki önemli durum orta nokta bizim için çok kıymetli ve sade bir sonuca ulaştırdı bizi. Arkadaşlar bak, özelliklerimiz çok az ama bu özellikleri sonuna kadar kullandığımızı lütfen fark edin. Yukarıda bir panoya K noktasında sabitlenmiş A C ve B D eş metal çubuklarının köşelerinden geçilen esnek bir lastik verilmiştir. Daha sonra çubuklar çıkarılıp K noktasının bir miktar sağa, iki birim aşağı yönde ötelendiği L noktasında yeniden sabitlenip köşelerinden aynı lastik tekrar geçirildiğinde bir dikdörtgen oluşmuştur. D C eşittir iki A B, N M eşittir A B artı on olduğuna göre metal çubuklardan birinin boyu kaç birimdir? Arkadaşlar bakın. Esnek lastik turuncu olan, sarı olan artık nasıl görünüyorsa sizde. Kırmızılar ya da pembeler de artık nasıl görünüyorsa sizde. Pembeler de metal, gördüğünüz gibi sabit değişmeyen çubuklarımız. Şimdi burada yamuktan dikdörtgene dönüyoruz. Yani lastik zaten uzayıp kısalabiliyor. Ama ne değişmiyor soruda dikkat etmeniz gereken neydi? Metal çubukların uzunlukları değişmiyor. Soruyla hala uğraşmadıysanız uğraşın. Hani bu bilgi yeterli bir bilgi değil ama bir başlangıç en azından. Şimdi e, burada ikizkenar yamukta neye dikkat ediyoruz? Aa, bir dakika hocam, neden ikizkenar yamuk? Şimdi orada da ne söylüyoruz? Aman dikkat. Sonuçta neyin, hangi yamuğun köşegenleri eşittir? İkizkenar yamuğun. O bilgiyi de bir tekrar hatırlatmış olayım. Şimdi bakıyoruz o zaman. Burası böyle iki A olsun. Kesirlerle uğraşmayayım. Ne olmuş arkadaşlar? N M A B'nin on fazlasıymış. Buraya iki A artı on dedim. Sonra ben K'nın iki birim aşağı indiğini, şöyle L'ye geldiğini, bir miktarda sağa gittiğini biliyorum. Orayı söylememişim. Normal bakalım o zaman. Böyle yaptık. Ne işimize yarar bu bizim? Kontrol edelim. Bir kere arkadaşlar normalde soruda D C A B'nin iki katı diyorum ya, kelebek benzerliğinden şöyle M dersem iki M, hatta kesirlerle uğraşmak için buraya iki M diyeyim, buraya dört M diyeyim. Bunun bana katkısı ne olur? Metal çubuğun uzunluğu değişmediği için ikinci durumda dikdörtgenin köşegenleri birbirini ortalar. üç M, üç M olur. Böyle yaparım. Sonra başlangıçta e, yine bakalım. Sorumuzda ne demiştik? A B evet iki, on dedik. Başlangıçta bir miktar aşağı öteliyorduk. Ne kadar? iki birim. O zaman hemen bak şuraya x diyeyim. Kelebek benzerliğinden iki x değil mi? Şimdi gel olaya. Burası aynı hizada bak x birim. Lütfen dikkat. Aynı hizada x birim. Aşağısı dikdörtgen ne yapar? Yüksekliği de iki eşit parçaya böler. X artı iki. Buradan ne oldu? iki x artı dört eşittir üç x geldi. Yani x arkadaşlar neymiş? dörtmüş. Bak bunu gördük. Artık o x'leri müsaadenizle siliyorum. Soruda zaten işlemlerimiz var. Bunu siliyorum. Bunları artık normal yazıyorum. Şurayı kapatıyorum. ikiyi de hatta kapatayım. Şöyle lütfen dikkat et. Burada ne geldi? iki artı dörtten altı.
E, tabii ki tabana inen dik tabanı ikiye böler. Burası a artı beş diyelim. Burası da böyle a artı beş diyelim. Sonra arkadaşlar tabana inen dik tabanı tabii ki ikiye bölecek. Burada ikizkenar yamuk sonuçta. Burası e, kaç bulmuştuk? dört bulmuştuk. X'i. Sonra burası da a. Arkadaşlar çift Pisagor yapacağız. Bakın kırmızıya boyadığım üçgende, şöyle büyüteyim. Kırmızıya boyadığım üçgende dört a iki m. Sağdaki üçgene gel şimdi. Sağdaki dik üçgene. Bak görüyor musun? Burada da Pisagor. altı a artı beş üç m. O zaman iki tane bilinmeyen var ama şöyle halledeceğiz olayı. Arkadaşlar bakın. Burada Pisagor yaptığım zaman soldakinde a kare artı on altı dört m kare değil mi? Evet. Sağdakinde Pisagor yaparsam a kare artı on a artı yirmi beş artı otuz altı dokuz m kare değil mi? Taraf tarafa bölersem bak mis gibi m kareler gider. Ee, içler dışlar yapalım. dört a kare artı kırk a artı yirmi beş otuz altı daha altmış bir, onun dört katı ne yapıyor? iki yüz kırk dört eşittir. E, dokuz a kare artı yüz kırk dört. Buradan da o zaman e, beş a kare eksi kırk a iki yüz kırk dörtten yüz kırk dört eksi yüz eşittir sıfır. Böl sadeleştir a kare eksi sekiz a eksi yirmi eşittir sıfır. A eksi on çarpı a artı iki eşittir sıfırdan a ne geldi? on geldi. Doğal olarak arkadaşlar a on gelince sorumuz bitti. Çünkü on gelince on artı beşten on beş oldu. Şimdi burada Pisagor yine yaparsak e, çubukların boyunu bulacağım ya. Pisagor'u bir daha yapalım. iki yüz yirmi beş artı otuz altı. Neye eşit? iki yüz altmış bire. O zaman burası kök iki yüz altmış bir. Diğer yarısı da kök iki yüz altmış bir. Demek ki arkadaşlar neymiş sorumuzun cevabı? iki kök iki yüz altmış bir. iki yüz altmış bir bir şey oluyor mu? Ee, bir bakayım bir. Ha, yirmi dokuz çarpı dokuzmuş. Hemen şey yapayım o zaman. Dışarı o zaman yirmi dokuz çarpı dokuz ise üç diye çıkacak. altı kök yirmi dokuz oldu arkadaşlar. Bu metal çubuklardan birinin boyu. İşte mevzumuz bu. Bayağı böyle sağlam işin içine Pisagorların girdiği, ikizkenar yamuk olduğu için işte köşegenlerin birbirine eşit olması. Köşegenler birbirine eşit. Zaten metal çubuk değişmediği için sonrasında aman dikkat et. Orada da neye bakacaktık? Tabii ki orta nokta ve benzerlik böyle bizi bayağı zorlayan bir soru. Şekil birde eş iki beyaz dikdörtgen mavi dikdörtgen ile benzerdir. Şimdi soruyu uğraştığın için hani gösteriyorum bak, benzerdir. Sonuçta tabii ki geometrik olarak. Dik yamuğun kısa tabanı dikdörtgenlerin kısa kenarı ile eş ve yüksekliği dikdörtgenlerin uzun kenarı ile eşittir. Evet. Sonra dikdörtgenler şekil ikideki gibi çizildiğinde dikdörtgenlerden birinin üç köşesi dik yamuğun üç köşesiyle çakışacak şekilde yamuğun içine çizilmiş. Hakikaten gördüğün gibi.
Son durumda yeşil köşeler doğrusal ve iki köşe arasındaki uzaklık on iki birimdir. B üçgeninin alanı A dikdörtgeninin alanının sekiz katı olduğuna göre B üçgeni şurasıydı. Dikdörtgenin üç dikdörtgenin alanları toplamı kaç birim karedir? Evet, şimdi bakalım. Bir kere burada bu yeşil noktaların doğrusal olması, şöyle birleştirelim o zaman. Ne işime yarayabilir? Bir kere soruda dikdörtgen ve bu üçgenin kenarları aynı. Yani diğer kenarı da aynı olduğu için aslında orası A ise şu beyaz bölge A bölü iki olur. Ve tabii ki şu beyaz üçgenle yöndeş açılardan dolayı B üçgeni benzer üçgen alfa beta doksan dersen haliyle birinin alanı A bölü iki. B de bunun sekiz katı, A'nın sekiz katıydı, sekiz A'ydı. O zaman buradan ne çıktı? bir bölü on altı. Benzer üçgenlerin alanları oranı bir bölü on altı ise kenarlar oranı bir bölü dört. İşte mevzu bu. Soruda alanı madem bana vermiş kullanalım deyip buraya bak x dersek artık ne olur? Burası benzerlikten dört x olur. Sonra bak buraya y dersem, buraya y dersem burası yine ne olur? dört y olur. Bir de bir bilgi, soru diyordu ki mavi dikdörtgenle beyazlar benzer. Mavi dikdörtgenin bir kenarı x, bir kenarı y. Bunların da bir kenarı y, bir kenarı dört x. Benzerlik ne demektir? Tabii ki burada uzun kenarın kısa oranı y kenara y bölü x ise öbüründe de uzun kenarın kısa kenar oranı y dört x bölü y birbirine eşit olur. Y kare eşittir dört x kareden y eşittir iki x'miş. Artık y gördüğüm yere tek bilinmeyene düşürüp bak böyle iki x diyebilirim. Burası iki x, burası iki x. dört y yerine hemen iki ile çarp. sekiz x. Toplamda da on iki x eşittir on ikiden x eşittir bir. Dikdörtgenlerin alanları burası dört ise y neydi? X'in iki katı, burası iki. E sonra diğerinde de aynı şekilde yani burası da iki, burası da yine dört. Bunun alanı sekiz birim kare, bunun alanı sekiz birim kare. Burada bir kenarımız iki, bir kenarımız bir olduğu için bunun alanı da iki oldu. Alanlar toplamı buradan on sekiz oldu dikdörtgenlerin B şıkkı.